İKRA Tekstil uzun yılların sektör deneyimiyle çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Firma penye üretim, fason kesim, dikim ve ütü paket alanlarında müşterilerine hizmet veriyor. Bizler de firma sahibi Mehmet Pamuk'u ziyaret ederek tekstil sektöründeki çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
İKRA Tekstil'e biz iki bin sekiz yılında üretim olarak başladık.
Evet.
E tabii sektöre biz hani işçilikle, elemanlıkla, e, çekirdekten doksan altı yılında biz, e, tekstil sektörüne başladık.
Çekirdekten diyorsun. Evet.
iki bin sekiz yılında, e, kendi işletmemizi kurduk. E, kardeşlerle, beş altı kardeş beraber kurduk. iki bin on iki yılında kardeşler hepsi ayrıldı.
Evet, aynen.
Kendi yollarını çizdiler. Ben tek başıma devam ettim. Bugünlere geldik bu şekilde.
Ne
Şimdi İKRA Tekstil iki bin sekiz yılında kurulduğunda dış giyimle başladı. E, çeşitli firmalara, e, dış giyim, e, üretimi, hazırlığı, fason şeklinde yaptı.
Hı hı.
iki bin yirmi üçün, e, sonlarına doğru biz çamaşır sektörüne girdik. Yani branş değiştirdik.
Hı.
Yani çünkü her ne olursa olsun bizim hem kazanç olarak hem sürdürülebilir bir, e, potansiyelin olması için, e, istikrar önemli.
Tabii. Doğru.
E, bu alanda istikrar olduğunu fark ettik. Biz de bu alana geçiş yaptık.
Güzel.
Ortalama şu an, e, İKRA Tekstil, e, üç ayrı alan olmak üzere yedi yüz metrekare civarında, e, bir alana sahip. Çalışan personelimiz altmış beş yetmiş civarında çalışan personelimiz var.
İşin yorumuna göre diyoruz.
E, biz daha çok Avrupa yakasına hizmet veriyoruz. Yeşil direk dediğimiz, e, zaten bu işin pazar alanı orası.
Hmm. Evet. Doğru.
Yerine göre değişkenlik olabiliyor. Avrupa, Anadolu yakasından da, e, talep olabiliyor.
Evet.
E, sonuç itibariyle bu bizim işimizdir.
Doğru. Kesinlikle.
E, bizim işimiz üretim yapmaktır. Kimin üretim yapmaya ihtiyacı varsa, e, geliyor, bizi buluyor.
Evet.
Biz de, e, bir şekilde birbirimize yardımcı oluyoruz.
Kaliteli üretimin sürdürülebilir başarıdan yana olduğunu söyleyen Mehmet Pamuk, çalışma prensiplerini şu sözlerle anlatıyor.
Teknolojiyi mümkün olduğunca yakından takip etmeye çalışıyoruz. İKRA Tekstil'in, e, baktığımız zaman, e, birçok hani bildiğimiz bu piyasada olan makineler de var, olmayan da var.
Evet. Evet.
Yani, e, mesela beş yıl sonra, örnek veriyorum dört yıl sonra, beş yıl sonra Türkiye'de, e, Faaliyet gösterecek olan makineler şu an bizde mevcut. Çünkü e, Türkiye'de üretilmemiş ama örnek veriyorum Amerika'da üretilmiş veya başka bir ülkede üretilmiş o makineler biz e, tedarik edip kullanabiliyoruz. Zaten teknoloji olmazsa kalite olmaz. Kalite olmazsa istikrar olmaz. Sürdürülebilir e, bir işletme olamazsın. Kesinlikle istikrar. Yani e, her şey başarı istikrardır. İstikrar olmazsa başarı olmaz. Gerçekten işine değer veren gelip bizi buluyor. Fiyata önem veren de bizimle anlaşamıyor. Biz hani e, anlaşamıyoruz öyle diyeyim. Çünkü uygun fiyat yüksek kalite. Uygun fiyat yüksek kalite biraz e, hani tutarsız oluyor. E, bizim önceliğimiz bu konuda evet e, firmanın talebi olabilir, doğrudur ama bizimle birlikte çalışan personelimiz önceliktir. Onun talebi bizim için daha öndedir. Biz e, çamaşır yapıyoruz. Çamaşır sektörünün kollu fanila dediğimiz hani kollu atlet olan ürüne e, hizmet ediyoruz. Bir, onun üretimini yapıyoruz. Onun dışında atlet, e, diğer yerlerimizde atlet e, üretiliyor. Askılı atlet dediğimiz. Onu e, üretiyoruz. Diğer yerimizde bu yaptığımız ürünlerin işte ütü, paket, katlama, işte barkodlama, kolileme e, sistemini yapıyoruz. Şimdi devlet desteği e, evet olması gerekiyor ama burada e, şöyle e, üretici ile e, devlet arasına baktığımız zaman e, uçurum var. Devletle biz e, şöyle bir şey bağ kuramıyoruz. E, nasıl bağ kuramıyoruz? Eğer zaten belli bir gücün varsa, belli bir potansiyele sahipsen devlet sana bakıyor. Burada e, örnek veriyorum. Mesela Sultan Gazi bölgesine baktığımız zaman yani ciddi bir e, tekstil pazarı var ama bir e, tekstil sanayi alanı yok. Başarı kesinlikle istikrardandır. Hiçbir zaman e, fiyat odaklı olmamak gerekiyor. Fiyat odaklı olduğun zaman istikrarı kaybediyorsun. E, tabii ki fiyat da önemli e, ama istikrar daha önemlidir. E, hükümete söyleyeceğimiz şey de şu, e, bizi anlamaya çalışsınlar, bizi görsünler.
Mehmet Pamuk, İstanbul Sultangazi'de bulunan çalışma alanları ve sosyal medya hesapları aracılığıyla müşterilerinin kendilerine ulaşabileceğini ifade ediyor.
İKRA Tekstil Sultangazi, İstanbul Sultangazi'de ellinci Yıl Mahallesi'nde evet. faaliyet göstermekte. İKRA Tekstil'in web sitesi mevcut. Ee, onun dışında e, hani bizimle iletişim kurmak isteyenlerin hani acabaları olacaktır. Ee, bizim burada ofisimiz Sultangazi ellinci Yıl'da, yani çalışma alanımızda. Zaten bizim e, buradaki hizmetimiz hani kumaş gelir, burada kesilir, dikilir, e, finişlenene kadar, sonuca kadar teslim edilir bu şekilde.